Merhaba sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar. Ekim ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, evet Ekim ayında ay boyunca Mars sizin burcunuzda. Dolayısıyla oldukça enerjiksiniz, kararlısınız, hırslısınız. Ne yapmak istiyorsanız o konulara son derece güçlü bir şekilde odaklanabilirsiniz. Sabırlı, disiplinli bir şekilde çalışabilirsiniz. Tabii ki bu söz konusu olduğunda amaçlarınıza ulaşmanız da kolay olacak gibi görünüyor. Evet, sizin için önemli bir ay çünkü siz bir öncü burçsunuz ve Ekim ayında da öncü burçlarda yeni ay ve dolunay meydana gelir. Terazi burcunda bir yeni ay, Koç burcunda da bir dolunay meydana gelecek. Evet, özellikle kariyerle ilgili konular, ailenizle ilgili konular öne çıkıyor. 1 Ekim'de Terazi burcunda yepyeni bir ay doğacak. Jüpiter Terazi burcunda ve bu yeni ay özellikle kariyerinizle ilgili konularda yenilikler demek. Mars'ın da teşvikiyle beraber geleceğinizi şekillendirecek, bir şekilde kariyerinizi etkileyecek, yaşamdaki statünüzü belirleyecek alanlarda yeni adımlar atabilirsiniz. Yeni fırsatlar da olabilir çünkü Jüpiter kariyer evinizde ve bu zaten genel olarak bütün yıla yayılacak bir etki. Yani Jüpiter sizi bu yıl kariyer konularında destekliyor ve bu yeni ayda işte böyle bir etki ortaya çıkarabilir. Yeni adımlar atmak adına. Evet, 7 Ekim'de Merkür Terazi burcuna geçiyor. Merkür'ün de Terazi burcuna geçişiyle beraber 7 Ekim'den itibaren artık kariyer konularında daha fazla konuşacak, daha fazla düşünecek, daha fazla karar vereceksiniz. 16 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay var. Bu dolunay biraz daha gerilimli enerjiler taşıyor. Çünkü Uranüs etkisi var. Burcunuzdaki Mars da bir şekilde sert açı yaptığı için özellikle 4. ev alanınızda, aile ile ilgili konularda, yaşadığınız mekanlarda, ebeveynleriniz, anne babanızla ilgili konularda gerilimli, biraz beklenmeyen sürpriz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Burada ani stresler oluşabilir. Size ait mal, mülk, gayrimenkul gibi konularda da bazı ani durumlar oluşabilir. Biraz daha şartları kontrol etmekte zorlanabileceğiniz, daha fazla mücadele edebileceğiniz bir dönem. Dikkatli olmakta fayda var. 18 Ekim'den itibaren Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor. Evet sevgili Oğlaklar, ayın 18'inden itibaren Venüs burada size bazı gizli de olsa destekler getirebilecek gibi görünüyor. Bir yandan da özellikle ilişkilerde gizli koşullar ortaya çıkabilir. Gizli hayranlar, flörtler, platonik konular yine Venüs Yay burcundayken çok daha fazla yaşayabilirsiniz. Çünkü 12. evinizde meydana gelecek bu etkileşim. Aynı zamanda da burada bazı destekler alabilirsiniz. Çünkü kariyer evinizdeki Jüpiter'in Yay burcundaki Venüs'te de bir etkileşim olacağı için kariyerinizi destekleyebilecek bazı yardımlar alabileceğinizi işaret ediyor. Bu bir bayan olabilir, etrafınızdaki bir bayan olabilir, eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, iş ortamında meydana gelebilecek bazı özel ilişkiler olabilir. Bu anlamda hoş sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Evet, 23 Ekim'den itibaren artık Akrep Burcu enerjileri gündeme geliyor. 23 Ekim'de Güneş, 24 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Ay sonunda 30 Ekim'de de Akrep Burcu'nda bir yeni ay var. Ayın son haftası özellikle sosyal konular, grup çalışmaları, ekip çalışmaları, arkadaşlarla ilgili konular daha aktif hale gelecek. Ay sonundaki yeni ay zaten etkilerini biraz daha Kasım ayında gösterecek gibi görünüyor. Bu da Kasım ayında arkadaşlarınız ve ait olduğunuz sosyal çevrelerde bazı yenilikler olabileceğini işaret ediyor. Ya da herhangi bir kulübe üyelik, bir dernek, bir vakıf çalışması olabilir. Bir sosyal çalışma olabilir, yeni bir proje olabilir. Tüm bunlar Kasım ayında gündeme gelecek sevgili oğlaklar. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.